Ya Hasan Arda Kaşıkçı, Sergen'le yatıp Sergen'le kalkıyorsun be kardeşim. Yani bilmiyorum da niye acaba böyle bilmiyorum. Ama dün Beşiktaş galip gelmiş. Ben Hasan'ın yayını seyrediyorum. Anket yapıyor. Yılın teknik direktörü. Yılın teknik direktörü otuz yedi nokta altı ile Okan Buruk oldu diyor.
Okan Buruk yüzde otuz dokuza otuz dokuz şeyle, yani şu ana kadarki en ucu ucuna kazanan isim oldu. Okan Buruk'u kutluyorum. Yılın teknik direktörü şeyini bizde süratla da olsa Okan Buruk kazandı.
Ya Beşiktaş Fenerbahçe'yi yenmiş. Sen Beşiktaş, sana ne Okan Buruk'tan ya? Yani orada Beşiktaşlar gelmiş senin yayınına. Ne diyeceksin diye. Yılın teknik direktörü Okan Buruk oldu otuz yedi nokta altı. Yani Galatasaray teknik direktörüne sunduğun sevginin karşılığında sana saygı duyuyorum. Ama Galatasaray teknik direktörü Okan Buruk'a duyduğun saygının en az yüzde onunu da şu anda tuttuğun takım Beşiktaş teknik direktörü Sergen Yalçın'a da sunmalısın. Bence sen Sergen Yalçın'a saygılı davranmıyorsun. Bugüne kadar on iki tane frikik attı diyorsun. Herhalde onun kazandırdığı Chelsea maçı senin için fındık fıstık maçıydı. yüzüncü yılda attığı şampiyonluk golü fındık fıstıktı. Aynı yorumu İnönü Stadı'ndaki Beşiktaş Galatasaray maçından sonra Okan Buruk Sergen kıyasını o yayında o gece maç sonunda bir daha yapmanı rica ediyorum özellikle. O zaman otuz yedi nokta altı mı yoksa yüzde yüz mü görürüz.